Çocuklar ve oyun. Çocukların ruhsal ve bedensel olarak gelişmesi için gereken temel şeylerden biri de oyundur. Oyun, bir çocuğun kendi iç dünyasıyla iletişim kurduğu en önemli düşünme aracıdır. Çocuk gerçek dünyada ulaşamayacağı arzu ve isteklerine oyun sırasında ulaşabilir ve kendi istediği gibi bir dünya kurabilir. Çocuklar yeşil alanda zararsız böceklerle oynayabilirler. Aynı zamanda çocuklar hayvanları çok sever ve onlarla çeşitli oyunlar oynamayı çok eğlenceli bulurlar. Onlara doğadaki hayvanları tanıyarak zeka ve yaşam becerilerini geliştirebilme fırsatı verilmelidir. Çünkü hayvanlarla oynamak onların gelişimlerine katkıda bulunur. Sabahları çocukları neşeli bir şekilde oyun oynayarak uyandırın. Yasaklamak yerine yanlış işlerinde çocuklarınızı yönlendirin. Ebeveynlerin çocukların oyunlarına katılması ve onlarla oyun arkadaşı olması çocukların yalnızlığını giderdiği gibi çocukla ebeveyn arasındaki samimiyet ve yakınlık açısından da olumlu bir etkide bulunur. 6 yaş altındaki çocuklara çeşitli işleri oyun haline getirerek bu işleri yapmalarını sağlayabilirsiniz. Çocuklar 2 yaşından itibaren oyun arkadaşına ihtiyaç duyarlar. Aynı zamanda yeni şeyler öğrenmeleri için diğer çocuklara ihtiyaçları vardır. Çünkü uyum ve yakınlık açısından aynı yaştakiler daha uygundur. Birbirlerini daha iyi anladıkları için aynı yaştaki çocuklar birbirlerinden daha çabuk ve daha iyi bir şekilde öğrenebilirler. Hadislerde Resulullah'ın çocukların oyunlarına eşlik edip onlarla oynadığı belirtilmiştir.
Hz. Peygamber'in ebeveynler çocuklarıyla çocuk olsunlar diye buyurduğu da rivayet edilmiştir. İmam Sadık aleyhisselam çocuk 7 yıl oynamalı, 7 yıl okuyup yazma öğrenmeli ve 7 yıl hayattaki helal ve haramları öğrenmelidir diye buyurmuştur. Yine İmam Sadık aleyhisselam bu konuyu biraz daha vurgulayarak oyun oynaması için çocuğunuzu 7 yıl serbest bırakın diye buyurmaktadır. İmam Kazım aleyhisselamdan nakledilen bir hadiste ise şöyle yazar. Çocuğun küçük yaşta yaramaz olup da büyüyünce ağır başlı olması iyidir.